I see you, you see me. I'm as happy as a girl can be. Oh.
atv izleyicisinin çok sevdiği dizi Kardeşlerim'in iki yetenekli oyuncusuyla birlikteyiz. Yapımın popüler ikililerinden Süsen'le Ömer'e başarıyla hayat veren Lizge Cömert ve Yiğit Koçak'a ilk sorumuz, izleyici tarafından bu kadar sevilmenin sırrı.
Yani ikisinin de travmatik aile yapısı, yani çok hareketli hayatlarının olması zaten her zaman bazı şeyleri diri tutuyor. Ya bir de hani çok masalsı bir aşk hikayesi değil. O yüzden gerçek.
En başta gerçekten büyük bir aşk var ortada. İkisi de birbirlerini çok seven bir çift. Bunun dışında klasik gördüğümüz hikaye yok aslında. Zaman zaman kavga da ediyorlar, birbirlerinden nefret de ediyorlar, yine yeniden bağlanıyorlar. Aslında gerçek hayatta çok paralel ilerlediği için izleyici de bence daha çok seviyor.
Makamında bir dayak yedim.
Ya kim yaptı bunu? Hastaneye gidelim Ömer.
Oğlum ne oldu? Kim yaptı bunu?
Cengiz'in adamları. Yüreği yetmemiş bir de adam yollamış. Güya gözümü korkutacak. Şikayetimi geri çekecekmiş. Gel gel.
Ömer bak gülme, bir tane de ben çakacağım şimdi.
Tamam da bunu düşünecek durumda değildim ki. Ben öyle telaşla gittim yani.
Tamam. Sen beni böyle dışlamaya devam et, sorun yok.
Ya ne dışlaması, aklıma gelmedi diyorum.
İşte mesela bak zaten problem bu. Ben senin aklına gelmiyorum Ömer.
Unutmayayım diye bak neler yaptım. Telefona not aldım, deftere yazdım, takvime yazdım ama unutmadım. Sonuç? Artık ben de <laughs> romantik bir sevgiliyim.
Ya çok tatlısın.
Bu sezon Süsöm çiftinin daha oturmuş bir hal aldığını görüyoruz.
Tabii birbirlerini daha da tanımaya başladılar. Artık ilişkileri de oturmaya başladı, birbirlerini çözmeye başladılar. Böyle oturmuş olması, daha oturaklı olması zaten beklediğimiz bir şeydi. Bu güzel bir şey tabii bizim için. Ben senden özür dileyecektim. Geçen sana sert çıktım ama kapkaça uğramıştım o yüzden.
Ya ben özür dilerim. Biraz düşüncesizlik etmişim, kusura bakma.
<laughs> Yok canım, sen nereden bileceksin? O zaman karşılıklı özür dilediğimize göre iyi miyiz?
İyiyiz.
Bu ne güzellik böyle. Senin bir programın da yok. Nereye gidiyorsun?
Yanılıyorsunuz Ömer Bey. Benim bir programım var.
Annenle programım var o zaman.
Ya Ömer, annem ne alaka ya? Ben seni görmeye geldim. Senin için hazırlandım böyle.
Benim için hazırlandın.
Süsen'i ailesinden bir fertle görmeye alışık değiliz. Sevgili Lizge, Süsen'in anneli yani Süreyya Hanım'lı yeni hayatı için ne söylemek istersin?
Aslında birçok şeyi Süsen annesiz atlatmış bir kız. Ve şu anda buradaysan benim yanımda ol diyor aslında. Yani sen neden şu an hani evleniyorsun, evlilik nereden çıktı sonuçta? Yani ben varım, şu an benle ilgilen diyor. Çok da haklı bir isyan buluyorum. Birazcık bencil bir yerden yaklaşıyorum ama haklı buluyorum. Süreyya hakkında da herkes annesini çok sever zaten. Süsen de çok seviyor, belli bu. Ne yaparsa yapsın da sevecek zaten. Ama işte onun bu koca şeyleri <laughs> olmasa daha çok sevecek. Sana inanmıyorum ya. Sana gerçekten inanmıyorum. Bir de utanmadan yüzüğü takmışsın.
Ben bu kızla aynı evde yaşamayacağım. Duydun mu beni? Sen bu adamla evlenmeyeceksin. Ne yapıyorsan yap sen ya. Süsen. Benim cool bir kız olmam gerekiyordu. Cadı değil.
Sakin olursan kazanan da sen olursun.
Aslında şöyle bir tane suratına çaksam.
Hayır, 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 sakın, sakın böyle bir şey yapma.
Tamam anneciğim, yapmıyorum öyle bir şey. Cool olacağım.
Süsen ve Ömer'in aklımızda kalan, etkilendiğimiz pek çok sahnesi var. Mesela geçtiğimiz haftalarda çekilen ve Ömer'in neredeyse boğulmak üzere olduğu havuz sahnesi gibi.
Zor bir sahneydi ve aslında o an kaybetme korkusunu gerçekten yaşıyorsun yani ne bileyim. Bir de aksiyonu bol bir sahneydi. Gerçekten taşıyorum, nefessiz kalıyorum. Hani ilk onu düşünürken, oyununu evde çalışırken hani sadece oyun odaklı çalıştım aslında. Sonra bir baktım performans var burada. Yani çıktığım an nefesim gitti. Hiçbir kelimeyi söyleyecek bir durumda değilim. O an bir de ne yapacağını bilmiyorsun. Hani tamam suni teneffüs, tamam bu kız da ilk kez suni teneffüs ve kalp masajı yaptığı için onun telaşıyla birlikte aslında korkuyu yaşadım. Kaybetme korkusunu yaşadım. Sevdiğin insanı bir daha hayata geri döndürme mutluluğunu yaşadım. Güzel bir sahne oldu. Hayır kalk lütfen. Ömer hadi. Ömer buradayım, ben buradayım. Hayır, hayır, hayır. Ömer beni bırakamazsın.
Süsen ve Ömer'in birlikte pilav sattıkları sahne de çok sevilmişti. Merak ediyoruz. Lizge Cömert de gerçek hayatta sevdiği kişi için böyle fedakarlıklarda bulunup aşkı için böyle şeyler yapar mı?
Tabii ki bulunurdum.
Pilav.
Kötü yapıyorsun ya. Sevgilim bağırmıyorsun bile yani. Enerjin yok. Biraz hareketlen ne bileyim. Neyse.
Sen yap hadi. Sen yap.
Ben mi yapayım?
Yaparım ki.
Bağır hadi bakayım.
Tamam, bağırırım.
Pilav var, pilav var, pilav var. Gel vatandaş gel. Pilavım var. Ayranım var.
Şimdi hem Yiğit Koçak'ı hem de Lizge Cömert'i yıllar sonrası için kurulacak bir hayali ortak etmek istiyoruz. Diyelim ki her şey çok güzel gitmiş, Ömer ve Süsen evlenmişler. Merak ediyoruz, bu nasıl bir evlilik olurdu ve evde daha çok kimin sözü geçerdi?
Evde Süsen'in sözü geçer. Dışarıda da Ömer'in sözü geçiyormuş gibi gösterir Süsen. Ama hep Süsen'in lafı geçer gibi bir Şey geldi aklıma şu an.
Ya eğlenceli olur bence, mutlu olurlar. Bilmiyorum, birçok bir de evlilik hani birçok zorluğu da atlattıktan sonra onların yaşayacağını düşünüyorum hani. Sıkıntılı bir süreçteyken evleneceklerini düşünmediğim için daha böyle rahat ve mutlu, huzurlu bir an yaşarlar diye düşünüyorum. Bilemem. Tabii Ömer'in başı beladan kurtulur mu evlenince onu da bilemem.
I hold the world in my hand, just take a line.
Seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum.
In the sand, be the king of land.
Benim gözüm senden başkasını görür mü hiç?
Bana bak. Evleneceğim oğlum ben seninle.
You're my sunshine, I live for you.
Çok tatlısın.
And all I wish is you.